Herkese merhaba. Ee, bu benim ilk YouTube videom olacak. Daha doğrusu ilk YouTube oyun videom olacak. Öncelikle size kendimi tanıtayım. Benim adım Ramazan, soyadım Kav. Ee, ilk videoma Limbo ile başlamak istiyorum. İsterseniz lafı daha uzatmadan başlayalım. Limbo kardeşini kaybeden küçük bir çocuk ve onu bulmaya çalışıyor. Onu bulur, bul-, bulmaya çalışırken de çeşitli işte zorluklardan, serüvenlerden geçiyor. Şu yerde yatan biziz. Evet, böyle. Şöyle yaptınız mı? Bir dakika. Şöyle yaptınız mı zıplar. Böyle ileri gittiğinizde ileri doğru adım atar. Şu an ben telefonda oynuyorum. Note üç. Yani bu eskiden bilgisayardaydı Limbo. Sonradan Android'e verdiler. Şuradan kutuyu çekiyoruz. Sonra buraya çıkıyoruz. İpe atlayıp aşağı. Tabi oyunda çeşitli zorluk seviyeleri var. Yani bazı yerleri çok zor, bazı yerleri çok kolay. Bu şekilde gözleri parlıyor. Güzel bir detay olmuş. Oyunda bazı yerleri çok zor. Yani geçmesi. O yönde zorlanabilirsiniz. Yani ben de çok zorlandım. Bayağı uğraştırıyor insanı. Şöyle sesini biraz açayım. Sesini de çok açmak istemiyorum çünkü mikrofonu kapatıyor. Sesi çok yüksek oldu mu? O yüzden böyle iyi diye düşünüyorum. İşte burada yapmamız gereken tekneyi çekmek. Yanına gelip elini uzattığında şuraya bastınız mı tutar. Şöyle yaptığınız mı da çeker. Gördüğünüz gibi şu anda çekiyor. Bu ilk bölüm arkadaşlar. Daha birçok bölümü de var. Buradan böyle şuraya tırmanıyoruz. Sonra buradakine tırmanıp Limbo da bayağı becerikli bir çocuk ya. Parkur yapıyor gibi maşallah. İyi yapmışlar. Parkurcu Limbo.
Evet, şimdi gidiyoruz. Bazı bölümler çok uzun oluyor. Yani, yani sıkılabilirsiniz. Evet, mesela burada az önce ölüyordum. Şimdi bunları böyle çekip arada mesafe yaratıp şöyle üstünden atlayacağız. Şu şekilde. Evet, bakın o şeylere bastınız mı ölüyorsunuz. Ne yapacağız? Buradan aşağı inip bunu tutacağız. Oyun gerçekten yani nasıl diyeyim, çok zeki biri tarafından yapılmış. Yani bunları düşünmek, bilmiyorum nasıl bir insan, helal olsun yani, bayağı zorlu yapmışlar. Böyle atlıyoruz. Evet. Mesela <clears throat> bazı yerleri böyle unutup geçebiliyorsunuz. O yüzden sıkıntı olmaz. Kaldığınız yerden başlatıyor. Şöyle yapacağız. Sonra zıplayacağız. Üstünden tekrar yolumuza devam edeceğiz. Bu oyun ücretli bir oyun. Google Play'de. Tam fiyatını bilmiyorum ama çok da pahalı değil sanırsam. Ama vereceğiniz paraya değeceğini sanıyorum yani, güzel bir oyun. Oynaması zevkli. Daha ilk bölümden insanı bağlıyor yani kendine. Evet arkadaşlar, burada kutuyu alıp geri çekeceğiz. Çünkü ileride su var. Sudan geçemiyoruz. Ona dikkat edin. Suya düştüğünüzde boğuluyoruz. Şurada ip var. İpe zıplayacağız. Yukarı çıkacağız. Hatta şöyle salıncak hareketi yapıp karşıdaki oduna zıplayacağız. Evet. Yani buraları bulmak gerçekten bazen çok uğraştırabiliyor. Hatta oyundan gıcık aldırabiliyor. Ama uğraşması zevkli yani, o açıdan güzel. Bunu aşağı iteceğiz. Bunu aşağı ittiniz mi aşağı atlamayın. Çünkü ölüyorsunuz aşağı düştünüz mü. Yine aynı geldiğiniz yoldan zıplaya zıplaya aşağı ineceksiniz. Orada inemedim. Niye? Hı. Tamam, şöyle. Buradan da yine karşıya atlayıp buradan düşebilirsiniz. Bir şey olmaz. Yine bunu tutup iteceğiz. <clears throat> Pardon. İtip üstüne bineceğiz. Kendimize yol yaptık. Evet.
Oyunda bazı kasmalar olabilir. Yani onları mazur görürseniz. Çünkü <clears throat> hem kaydedip hem de oyun oynuyorum. Bak burada örümcek var. Bu bildiğin saldırıyor. Bunu oynatıp şuradaki <clears throat> pardon şeyi düşüreceğiz. Bunu düşüreceğiz. Bu yere vurdukça oradaki şey düşecek. İşte böyle. Bunu kızdıracağız. Bu yere her vurduğunda o şey sallanacak. Vur hadi. Vur. Vur, adamı sinir etme. Düştü mü? Bir dakika. Bakalım hemen. Şuradan bak. Yok. Ha, düşmüş. Tamam. Şimdi karşısına atlayıp ortasına atlamayacağız tabi. Ortasına atlarsak böyle düşüp ölüyoruz. Allah. Bak kaç kere oynadım yine aynı şey ya. Şöyle itiyoruz bunu. Hı. İt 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 it. Kaç kere bunu böyle çekip salak gibi ortasına atladığım oldu. Siz yapmayın onu. Şimdi burada bu arkadaşın ayağını buradan alacağız. Eline vereceğiz ayağını. Keseceğiz. Olmadı. Niye olmadı? Biraz geri çekecektik. Vur hadi, vur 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 vur. Hadi. Hadi be. Bir dakika, şimdi olacak. Şimdi olacak. Bekleyin. Şimdi olacak. Olmadı. Yavaş yavaş çekiyoruz. Hadi hadi hadi. Vur hadi. Evet, gördüğünüz gibi ayağı koptu. Bayağı beyaz kanlar falan fışkırdı. Oyun siyah beyaz olduğu için bu da öyle bir görüntü işte. Şimdi bunu da koparacağız. Gel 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 gel. Hadi. Evet, bu da koptu. Şurada koptu mu kaçacak zaten. Evet, öldük. Allah. Hadi be. Kaldırdı attı vallahi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.